Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ile ne yapmaya geldik biliyor musunuz? Eva'nın çok istediği bir şey. Ne acaba Eva?
Buz pateni.
Buz pateni. Evet arkadaşlar, Eva ile buz pateni yapmaya geldik. Şimdi buza gireceğiz. Üşüyecek misin? Üşür müsün?
Üşümeyeceğim.
Bence üşürsün ya.
Montumu aldık.
Evet aldık. Hadi gel soralım ablalara. Abi bilgisayardan baksın. Ondan sonra girelim. Evet. Eva gel, senin bununla fotoğrafını çekelim mi?
Anne bak. Ne var ayağında?
Gel kafanı çıkart buradan. Buz pateni yapan kız. Buz pateni yapan Eva. Al Furby'ye de yapsana. Al Furby'yi kucağımdan. Gel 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 gel. Sadece Furby'nin kafası. Bakar mısınız? Buz pateni yapan Furby. <laughs> Gel ver bakalım bana. Hop, tutalım ve yerine koyalım.
Anne bak bana buz pateni var.
Evet, birazdan sen de yapacaksın. 15 dakikamız varmış. Eva öğretmenle girecek. Bir tane tatlı bir abla var öğretmen. Ben de burada oturacağım. Eva bakar mısın? Çok güzel. Ben buradan seni görebileceğim biliyor musun? Konuşabileceğiz seninle. Senin videonu çekebileceğim.
Anne bak.
Baksana biraz soğuk mu? Oo.
Elimi tutuyor.
Gel bak biraz soğuk. Arkadaşlar daha önce buz pateni yapan var mı? Varsa yorumlara yazsın.
Bana soğuk gelmedi.
Gelmedi mi? Acaba altına kalın bir şey mi giydirsem? Soralım mı ablalara? Mi? Üşürsün diye de korkuyorum ya.
Anne hiç soğuk değil.
Tabii canım, içerideyken bakalım soğuk gelecek mi? Neyse montunu getirdik. Üşürsen giyersin. Üşümezsen de ben burada otururken kesin üşürüm. Furby ile biz giyeriz değil mi Furby? Furby de kayacak mı acaba?
Anne benim elime verirsin montumu, ben orada kayarken ısırsam giyinirim belki.
He? Ay Furby dikkat et. Evet tamam olur. Furby ne yapıyorsun Furby? Sen de kayacak mısın? <laughs> Furby de böyle kayacak mı acaba? Eva öğretmenin elini tutacak, seni tutamaz Furby. Üzgünüm değil mi Eva?
Evet. Her şeyi anne.
Her şeyi anlar <laughs> diyor. Bir de diyor ki çok heyecanlı diyor. Çok mu heyecanlandın? Şimdi gireceğiz Eva seninle. Süper ya. Hazırlanacak Eva ve içeri girecek.
Anne orada.
Oo. Eva girmeye hazır mısın? Hadi gel bakalım hangi paten olacak acaba Eva'ya? Gel bakalım buradan giriyoruz.
Buraya, mindere.
Eva, penguenin yanına oturacağız galiba.
Anne.
Furby de buraya otursun.
Anne.
Furby de Eva'nın yanına otursun. Yaşasın. Geliyor. Ay inanamıyorum, çok tatlı.
Ayakkabılarınızı çıkartır mısın?
Yardım edeyim mi? Tamam, yardım etmiyorum. Penguen de kayacak mı senin acaba Eva? <laughs> Ver bakalım. Bunları dolaba koyuyorum. Sonra seni orada bekleyeceğim sen oynarken, tamam mı? Yaşasın, çok heyecanlı mısın? Ben de.
Terler zaten.
Tamam. Abi şimdi yardım ediyor.
Sadece aklınızda bulunsun. Uzun ve kalın çorap. Ama öne gelmen lazım. Öne gel.
Biraz daha abiye yaklaş.
Bastır ayağını yere.
Oldu mu? <laughs> Ya çok tatlı bu patenleri var. Bayıldım.
Bunu da getir.
Hop. Eva diğer pateni de giyiyor. Şimdi burada kayacak. Acaba düşer mi? Düşer misin? <laughs> Pıt poponun üstüne düşüyormuşsun. Çok komik olur.
Sana bir de kask takalım.
Bir de kask geliyor Eva'ya. <laughs> Şöyle atalım.
Saçlarını geri atar mısın?
Bunu da atalım. Oo. <laughs> Evet çok yakıştı. Furby, sana da kask takalım mı Furby? <laughs> Takalım mı bunun kaskını da? Hadi bakalım kaymaya gidiyor Eva. Eva'ya yardım ediyorum.
Patenini giyiyor.
Ne diyor?
Furby ritmi. <laughs> Furby ritmi diyor. Senin kayacağını anladı galiba. Çok heyecanlı. Woo! Şahanesin diyor Eva. Giriyoruz şimdi. Kaskın da çok yakıştı. Bakar mısınız? Eva kayacak şimdi. Öğretmenimiz giriyor. Sonra da Eva'yı alacakmış. Tut bakalım öğretmenimizin eline.
Gel bakalım. Buradan tutunuyorsun.
<laughs> Furby ile heyecanla seni izliyoruz Eva.
Tutun bakalım. Şimdi Evacığım hoş geldin. Benim adım Selin. Çok memnun oldum.
Aa, öğretmenimizin adı Selin'miş. Bir eliyle böyle yapalım mı? Kalp öğretmenimize mi? <laughs> Haydi kalp tamamlayalım. Ben şöyle uzakta durayım. <laughs>
Evet Eva, şimdi şöyle. Bugün seninle kaymayı, dengede durmayı, adım atmayı öğreneceğiz. Ben patenimin arkasına basmayacağım. Tamam mı? Arkasına basarsam düşebilirim. Önünde de bu şekilde tırtıklarımız olduğu için öne de basıp takılabilirim. Bu yüzden her zaman ortaya basacağım. Bu orta kısma basacağım ve dengede duracağım. Tamam mı? Şimdi döndük. Peki benim ayaklarım bu şekilde durmak zorunda. Yap bakalım ayaklarımı. Ayaklarımın aynısını yap Eva. Ayaklar düz değil. Bu şekilde yap bakalım. Harika. Dizlerini de kırdın.
Evet, üçgen. Dizler kırık.
Tutun benden. Hop, ayaklar bu şekilde.
<laughs>
Dizlerini de kırdın. Kollarını açtın. Aç bakalım kolları sağa sola. Minik minik adımlarla adımlamaya bak.
Ördek gibi açtı Eva. Aa, gidiyor.
Ayaklarla
Arkadaşlar biz girince direkt düşüyoruz. Eva gitmeye başladı, tamam. <laughs> Ya çok tatlılar ya. Eva bir tur attı geliyor bile arkadaşlar. Buradan pistten bakın. Buradan oraya kadar gitti. Oradan şimdi geri geliyor. Dengede durmayı öğreniyor. Eva geliyor.
Harikasın. Dön bakalım şimdi.
Tebrikler. Bütün bir pisti gittin geldin Eva.
Benim ayaklarım
<laughs> Evet, daha iyiydi. Hadi. Eva yürüyor şu anda. Tık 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 yapıyor. Öğretmenimiz de gösteriyor ayaklarını birleştir ve kaydır diye. Öğretmenimiz uçarak şimdi bir şey getirmeye gidiyor arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl da kayıyor? Vay canına. Eva'nın yanına gidelim o zaman. Dın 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 dın. Merhaba güzel kız. Sen nasıl yapıyorsun öyle? Bayıldım, bayıldım. Çok güzel yapıyorsun. Hii, güzel kızım benim. Eva bunların arasından mı geçeceksin?
Tırtık tırtık.
Aa evet, buzun oraları tırtık tırtık.
Bir kalıyor.
Bakayım. <laughs> Evet, iz kalıyor.
Hazır mısın? Hadi bakalım. Şimdi orada bekle ve beni çok iyi izle, tamam mı? Ben aynı o adımlarla kayacağım.
Öğretmenimizin yaptıklarından yapacak Eva galiba. Oo.
Bunun karşılamasını yap.
Nerede yapmıştın? Oo, bir tane öğretmenimiz nasıl kayıyor bakar mısınız? Dönüyor. Eva bir yerde Fethiye'de yapmıştım diyor. Arkadaki öğretmen nasıl kayıyor bakar mısınız? Eva'yı da izliyorum bir yandan. Öğretmene de bakmak istiyorum ama Eva'yı daha çok izliyorum. Bakalım. Oo, ablaya bakın tek ayak üstünde. Eva da çok güzel, bir sağdan bir soldan. Hepsini yaptı ya. Yaptı gerçekten. Çak da yaptı öğretmenine. Şimdi tekrar diyor. Şimdi bu tarafa tekrar geliyor Eva. Evet, süper. Bakar mısınız arkada bir öğretmen neler yapıyor? İki tane daha öğretmen var. Eva da bir yandan bunları yapıyor, bir yandan öğretmenlere bakıyor. Çok güzel hareketler yapıyorlar çünkü. Vay canına, süper. Anneciğim süpersin ya. Eva kolları açık bir şekilde geliyor. Zaten kendisi de paten yaptığı için filan çok fazla zorlanmadı arkadaşlar. Snowboard da yapıyor zaten. Buzda durmaya da alışık biraz.
Çok güzel. Bir tur böyle kocaman bir tur geliyoruz. Yeni bir hareket öğreniyoruz. Tamam mı?
Yeni bir harekete geçiyormuşuz. Açtık kollarımızı. Öğretmenimizin gösterdiği gibi yapıyoruz diyor Eva'ya öğretmenimiz. Oo, bak daha iyi gidiyor değil mi arkadaşlar? Bayağı hızlı gitti şu anda o tarafa doğru. Gidecek orada galiba pisti tamamlayacak. Oradan sonra yeni bir hareket öğrenecekmiş. Şimdi yeni bir hareket öğrenecekmiş Eva. Öğretmenimiz anlatıyor. Yuvarlak yapma hareketi gösteriyor öğretmen şu anda Eva'ya. Ellerimizi açarak, dizlerimizi kırarak böyle bir hareket yapmamız gerekiyormuş. Şimdi Eva'da izliyoruz arkadaşlar.
Açtım karnı dışarı, tamam mı? Gel bakalım.
Buradayım. Beni mi arıyorsun? Çok tatlısın Eva. Eva nasıl, eğlenceli mi? Ay çok mutlu oldum. Çok güzel ayakta durabiliyorsun. Öğretmenimiz geliyor. Öğretmenimiz de üşümüş. Eva üşüdüysen seni de giydirebilirim. İster misin? Giyinecek misin montunu? Tamam. Eva daha demin biraz üşüdüm dedi de. Tam ortalayacağız çünkü böyle yuvarlak yapacak galiba ayaklarıyla, öğretmenimiz onu gösterecek şimdi. Oo, bu çok zor gözüküyor. Oo. Güzel. Yapıyor ya. Bakar mısınız? Bir tam gelince açıyor. Süper. Aa, vay canına. Süper. Süper, gerçekten yaptı. Çak da aldı. Şimdi bu tarafa doğru tekrar geliyor.
Denge bozukluğu anda rahatça anlatıyorsun. Aynı anda hareket ediyorsun. Unutma.
Ay, çok tatlı ya. Süper yapıyor. <laughs> Yerim seni. Çok mutlu gözüküyor.
Bak bana Eva. Ayaklarımı aynı anda açıp kapatıyorum, tamam.
Öğretmenimizin ayaklarına bakalım. Aynı anda açıp kapatıyoruz ayaklarımızı diyor öğretmenimiz.
İlk önce topukları birleştir. Gel kolunun başına. Topukları birleştir. Evet, aç. Şimdi açtım. Parmaklarımı kapattım. Güzel, devam.
<laughs> Çok tatlı ya. Eva'nın etkinliği bitti arkadaşlar. Dersi bitti. Şimdi çıkıyoruz. Gel Furby, Eva'yı almaya gidelim. Eva patenini çıkartacak şimdi. Furby! Patenden çıkıyor. Yaşasın. Penguen çok tatlısın. Biz gidiyoruz şimdi.
En kolayıydı.
En kolayı mı geldi? <laughs> Süper. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Havuzumuza bakar mısınız? Havuzumuz ne kadar pis ama şu anda temizliyorlar. O yüzden biz de anneciğim havuza gidecek. O yüzden biz de şimdi topları toplayacağız buradan. Yan taraftan ilaçlı su gelmeye başladı bile. Bu topları toplamamız gerekiyor şimdi Evacığım.
Şöyle mi alsak acaba? Böyle.
Ama
Çok mantıklı. Evet ama kirli gerçekten. Bakar mısınız? Toplar bile o kadar pislenmiş ki. Eva bunu kesinlikle eline sürmez zaten. Oraya koyma anneciğim. Bunun içine koyalım. Sonra bunları artık makineden bir şekilde yıkayacağız bu topları. Yoksa gerçekten hastalık kaparız. Sen dur, ben sana vereyim, tamam mı? Çok pis, sen elleme. Anlaştık mı? Sen bana boş olan kutuyu uzatırsın. Olur mu? Heh. Onu da buraya at. Nasıl pislenmiş, nasıl pislenmiş, inanamıyorum.
çok kötü.
Havuzun zaten renginden anlaşılıyor. Şimdi
Arkadaşlar havuzun nesi yerden çok çok pis. Büyük havuzda böcek gelmiş, kanya gelmiş, büyük top gelmiş.
evet, gerçekten buralar bakar mısınız ne kadar pis arkadaşlar. Şimdi toplayacağız bu topları, yıkayacağız. Sırf buraya giremiyoruz zaten soğuk hava. O yüzden Eva'nın küçük havuzuna Eva giriyordu. Şimdi burası temizlensin. Buraya da rahat rahat ayağını sokabilir hiç değilse. Ne yapıyorsun? Güneşlenecek misin? Ama topları toplamamız gerekiyor. Buraya ilaçlı su geliyor. Bu havuz arkadaşlar komple boşaltılacak. İçindeki pis su gidecek. Sonra yeniden temiz su gelecek. Çünkü çok pislenmiş. Oh, güneşleniyor musun? Burada da ne kadar çok top varmış anneciğim. Bunlara sığmıyor. Ne yapacağız? Baban yan tarafa gitti. Orada abi havuzu temizliyor ya. Havuzcu abi. Baban da oraya gitti. Diğerlerini de şöyle atayım bari. Evet, havuz taşıyor şu anda. Yeni su geldiği için sanırım çok dolmuş. Taşıyor, bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl gelsinler? Bunları toplamamız gerekiyor seninle. Ben nasıl geleyim? Senin bunları toplaman gerekiyor. Nasıl toplayacaksın bunları? Nereye toplayacağız bunları? Bir tane daha kutu bulmamız lazım bu topları toplamak için. Bunlar yetmedi. Aa. Olur mu? Bulalım mı bir tane? Şuradaki kovayı, babanın kovasını alalım. Bu da Eva'nın aktivite masası. Üstü açık kalmış. Bak bu da pislenmiş. Çok yakınımızda dağlar falan var. Her yer çimenlik. O yüzden böyle buralar çabuk pisleniyor. Aa, topların kaçıyor anneciğim ya. Beb gel yardım et Beb. Nereye kaçıyorsun?
Ama öyle yok, basisi var.
Aa. <laughs> Patisi var değil mi? O toplayamaz, haklısın. O zaman ben toplamaya devam edeyim.
Ya baba arkadaşlar. Anne korkuyorum. Ne? Annem çok kork.
Oya. Bayan kanadı sanki.
Eva da her şeyini dağıtmış ya. Toplayayım şunları. Ne oldu kızım? Anneciğim her şeyini dağıtmışsın. Anneciğim o ne? Eva o ne? Ah, bu ne kızım? Anneciğim ne yaptın? Düştün mü?
Evet.
Nereden düştün? İnanmıyorum. Doktor aramamız gerekiyor.
Taştan
Hii, Tanju Tanju Eva'nın bacağı kanamış. Ne yapacağız? Ne?
şaka yaptı.
Ne şakası kızım, kanamış işte.
Bayak şakası yaptı.
Boya mı bu?
Evet.
Gerçekten mi boya?
Evet.
İnanmıyorum. Bir bakacağım. Şuradan bir su alalım. Bak canın acıyabilir ha. Bakıyorum şimdi.
Evet.
Aa! Sulu boya mı bu?
Evet.
Sana inanmıyorum. İnanmıyorum sana anneciğim ya. Boyaymış arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Bakın elimden bile çıktı. Anneciğim saçları boya diye getirdim ben sulu boyanı. Sen bacağını boyamışsın. Aa. Benim boyadığım burada. Eva'nın boyadığı burada. Burada. Çok güzel. Eva bunu da mı boyadın? Hii. Aa, bebeğe bakın ya. Tatlı bebek sana ne olmuş böyle?
O da yalandı.
Yaralandı mı? Bu kömür gibi olmuş ya. Peki ya buna ne diyorsunuz? İnanamıyorum. Eva bunları da mı boyadın?
Evet.
İnanmıyorum ya. Eva komik komik oyuncaklarını boyamış. İnanmıyorum. Baban da denize giriyor şimdi. İki tane balık vurmuş değil mi bizim için? Gösterelim mi arkadaşlara balıkları? Bakalım. Arkadaşlar bakın Tanju'nun sırtında balıkları var. Yine giriyor şimdi. Yiyeceğiz mi onları? Balıklar çok faydalı. Balık yiyoruz, sağlıklı sağlıklı omega 3'ler alıyoruz değil mi? Sonra güçleniyoruz, kuvvetleniyoruz, büyüyoruz. Anneciğim daha fazla boyama istersen. Burada seni suya sokup çıkartmak zorunda kalmayayım.
Boyu.
Ya komple suya girmemiz gerekir. Aa, bacaklarını sokacağız artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biraz önce Eva ile girdik. Eva üşüdüm üşüdüm dedi. Oysa ki gayet burasına kadar girmişti, sonra çıktı biliyor musunuz? O kendisi hazır hissettiği zaman girer çünkü Şubat'ta bile girmiş bir çocuk. Üşümeden girmiş bir çocuk. Şu anda istemiyor. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Eva'cığım arkadaşlara bir bay bay yapabilir misiniz?
Aboneler, abone olmayı, like atmayı, görüşürüz.
Unutmayın demeyi unuttun. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı, görüşürüz.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.